Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Yakın akrabalarını uyar. Ayet inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesini çağırdı. Onlar da toplandılar. Genel ifadelerle kabilelere özel olarak da şahıslara hitap ederek: Ey Abdişems oğulları! Ey Kab İbni Uluey oğulları! Kendinizi cehennemden kurtarınız. Ey Mürre İbni Kab oğulları! Kendinizi cehennemden kurtarınız. Ey Abdi Menaf oğulları! Kendinizi cehennemden kurtarınız. Ey Haşim oğulları! Kendinizi cehennemden kurtarınız. Ey Abdülmuttalib'in oğulları! Kendinizi cehennemden kurtarınız. Ey Fatma! Kendini cehennemden kurtar. Çünkü sizi Allah'ın azabından kurtarmaya benim gücüm yetmez. Ama aramızdaki akrabalık bağından dolayı sizinle ilgimi kesmeyecek ve akrabalık haklarını yerine getireceğim dedi.